İl Müdürlüğü tenis antrenörlerinden Emel Seyhan Karataş ben. Bugün sizlere e, tenis hakkında bilgi vereceğim. E, teniste lisans kaç yaştan başlar? E, teniste toplar kaç çeşittir? Turnuvalar nasıl gidilir? Kaç yaştan turnuvalar başlıyor? Ve flat servis hakkında bilgi vereceğim. E, tenis nedir? Tenis e, top ve raketle iki kişi arasında ya da ikişer kişilik e, takımlar arasında oynanan olimpik bir spordur. E, Tenis Orta Çağ Fransa'sında görülmüş başta, elle oynanan bir spormuş. bin sekiz yüzlü yıllarda da İngiltere'de e, bugünümüze benzer e, şekilde e, ortaya çıkmıştır. Daha sonra da yayılmıştır. Ülkemizde de bin dokuz yüzlü yıllarda başlamıştır. Moda'da, e, İstanbul Moda'da ilk kort ve şeyler görülmüştür. Şimdi size e, tenis neden oynamalıyız? Tenisin faydaları nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. E, tenis e, psikolojik, fiziksel ve sosyal anlamda çok fazla kazanımları vardır. E, karar, karar verme yeteneğine sahiptir. E, kaslarımızı geliştirir, kalp sinir dolaşım e, sistemi için faydalıdır. E, yediden yetmişe bugün herkesin oynayabileceği bir spor dalıdır. E, şimdi size tenis kaç yaştan başlanır? Onunla ilgili bilgi vereceğim ve toplarımızı tanıtacağım. Tenis altı, e, biz beş altı yaştan itibaren başlatıyoruz. Ama e, lisans yaşımız altı yaşını doldurmuş kişiler için e, geçerli oluyor. Size sünger topumuz var. Önce bunu tanıtacağım. Bununla başlıyoruz genelde çocuklarda biz. Sünger toptan sonra gelen topumuz, bu şekilde elime alayım. Kırmızı top sekiz yaş turnuvaları için. Turuncu benekli topumuz dokuz yaş sporcuların oynadığı. Easy ball top dediğimiz on yaş benekli topumuz var. Bu da on iki yaş ve sonrası için trainer topumuz. Bununla oynuyoruz. Şimdi size e, lisans nasıl çıkıyor? Önce bunun hakkında bilgi vereceğim. Türkiye Tenis Federasyonu'nun sayfasından e-court girişi var. Oraya giriyorsunuz. E, yeni lisans başvurusu e, butonu var. Oradan gerekli bilgileri doldurup lisansınız çıkabiliyor. E, sekiz yaş turnuvaları, dokuz yaş turnuvaları, on yaş ve on iki yaş turnuvaları şeklinde devam ediyor. sekiz yaş turnuvalarında mini korttan oynuyoruz. dokuz yaş turnuvaları hemen baseline kortun biraz daha önünden oynuyoruz. on yaş ve sonrasında baseline'dan, yani tüm kort oynuyoruz. Single tekler çizgisinden. Ee, şimdi sizlere toplarımızı tanıttıktan sonra Temel duruşu, basit hareketleri göstereceğim. Ee, forehand ve backhand vuruşumuzu diğer arkadaşımız anlatmıştı. Ben size e, bugün servisi anlatacağım. Flat servis. Servis üç çeşit, üç kategoride inceleyebiliriz. Flat servis, kick servis ve slice servis şeklinde. Tutuşumuzu, raketimizi şu şekilde tuttuğumuz zaman e, şuradan saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekiz tane köşe var. üç yüz altmış dereceye tekabül ettiğinde kırk beş e, oktavlık bir açı oluyor. E, numaralandırıyoruz biz bunu. Şurası bir oluyor. Burası iki oluyor. Flat servisi tutuşumuz avucumun içini ve şu parmağımın olduğu yerden iki numaradan tutup kavruyorum. Bu şekilde bu flat servisimiz, e, tutuşumuz. E, flat serviste adımlamayı göstereceğim. Şu kortun ortasında ikiye bölen bir çizgi var. Hayali bir çizgi oluşturuyorum ya da şuraya hunimi koyabilirim. Burası kortun sağ tarafı, burası sol tarafı olduğunu hayal edersek. Bu şekilde sol adımım önde. Evet. Şimdi size topu nasıl atılır ve pozisyon nasıl olmalıdır onu anlatacağım. Kolumuz bükülü de atabiliriz, düz de atabiliriz. Her ikisi de doğrudur ama ben genelde düz kolla atıyorum. E, topu avucumuzun içine çok fazla sıkmıyoruz ve çok gevşek de bırakmıyoruz. E, topu şu şekilde havaya, kortun içine düşecek şekilde atıyorum. Şu şekilde, evet. Sağa ya da sola atmıyorum çünkü o zaman denge boz-, dengem bozulur ve topu istediğim şekilde vuramam. Hem kuvvetli gitmez hem de etkisiz bir servis olabilir. O yüzden topu atarken bu şekilde avucumun parmaklarımı çok sıkmıyorum. Boğumlarımın olduğu yerde hafif topu görebilmelisiniz. Avucunuzun içine çok saklamıyorsunuz. Bu şekilde hafif. Topu attım, tekrar tuttum. Attım, tuttum bu şekilde. Tam başımın üstünden, önümden bu şekilde. Çok arkaya atmıyorum. Atarsam dengem kaybolur. O yüzden bu şekilde. Şimdi ben bunu birleştireceğim. Biraz sonra alalım. Evet. Topla ta, biraz tavanın mesafesi dar olduğu için çok fazla yukarıya atmayacağım ama topu ne kadar yukarıya atmalıyız sorusuna gelirsek şu şekilde raketimi yukarıya kaldırdığımda ve parmak ucunda biraz sıçradığımda bu kadar olmalı. Çok fazla olmamalı. O yüzden ben size alan kısıtlı olduğu için atabileceğim kadar yapacağım. Evet, şu şekilde. Önce raketimizi arkada bekleterek yapıyoruz. Hop, tuttum. Tekrar tuttum. Birkaç bir şekilde böyle gölge salınımlar yapabilirsiniz. Evet.
Bu şekilde. Şimdi bunu birleştiriyorum. Ee, genelde yapılan hatalar şunlar oluyor. Sol adımla pozisyon alıyorum, sağ adımla giriliyor. Bu yanlış. Ya da unique turn dediğimiz gövde rotasyonunu yapmayıp şu şekilde etkisiz bir servis atılıyor. Bunlar yanlış. Hem servisiniz etkisiz olur hem de karşı tarafa sayı vermesine izin verirsiniz. O yüzden önce arkada raketimi, pozisyonumu bu şekilde. Arkada birleş, arkadan atacağım, sonra açık birleştirerek yapacağım. Bu şekilde. Düşüşümüz, topla raket buluştu. Hayali yapıyorum, gölge. Öne, bu. Sol adımla düşüyorum. Şunu yapmak yanlış. Unique turn dediğimiz gövde rotasyonunu yapıp içeriye düşüp sağ adımla düşmek yanlış. Tekrar yapıyoruz. Bu şekilde. Evet. Şimdi topsuz, top atıyormuş gibi gölge. Biz bunu teniste çok fazla kullanıyoruz, gölge çalışmasını. Çünkü önce zihinsel olarak çocukları hazırlıyoruz. Daha sonra uygulamalı yaptırıyoruz. Top atıyormuş gibi yapıyorum. Evet, topla raket buluştu. Düşüş bu şekilde. Kolumun pozisyonu çok fazla kalkık değil. Şu, arkadan kuvvetimi aldıktan sonra topa bütün kuvvetimi aktarıyorum bu. Yavaş bir şekilde yapıyorum. Hafif. Arkadan kuvvetimi aldım. Arka bacaktan öne aktarıyorum. Bu. Bu şekilde. Şimdi volenin adımlamalarını, basamaklamalarını göstereceğim servisten sonra. Çünkü forehand, backhand, servis, voley sırayla yapıyoruz. Şimdi voleyde açık bacak ve sağ adım, sol adımın önde olduğu vuruşlar var genelde. Profesyoneller genelde açık bacağı kullanırlar. Neden? Çünkü kilometre sayısı çok fazla, tenis o kadar çok ivmesi çok fazla bir spordur ki yani yüz altmış kilometreden tutun iki yüz iki yüz yirmi saatteki hızından bahsediyorum. Topun çok fazla gelebilir. Genelde işte net Nadal'dır, Federer'dir, Djokovic'tir. Ee, tabii ki de açık bacak bu şekilde vururlar ama toplar üzerimize geldiği zaman şu şekilde ya da şu şekilde de vurulabilir. Çünkü çok çok hızlı, top çok hızlı dönüyor. Ee, şimdi ben size önce açık bacağı anlatacağım. Te-, e, yine aynı şekilde kontinental gripten tutuyoruz. İkinci yüzeyden saymıştık sekiz, e, numaralandırmıştık sekiz olarak. Şu şekilde. İkinci yüzeyden tuttuktan sonra split step diyoruz biz teniste. Hareketli bekliyorum, temel duruştayım, stop yapıyorum. Hareketli bekliyorum, temel duruştayım, stop yapıyorum. Tekrar hareketliyim, stop. Şimdi temel duruşta hareketli bekledikten sonra, stop yaptıktan sonra raketim bu şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi kolum asla bükülmüyor, raketim, e, düşmüyor, çok yukarıya kalkmıyor. Bu şekilde L L şeklini aldı gördüğünüz gibi. Genelde bu. Arkaya çok alırsanız topla raket buluştuğunuzda arkada bir kuvvet kaybedeceğiniz için topunuz çok etkisiz olur. İstediğiniz gibi olmaz. Winner'lık bir top olmaz. O yüzden, e, biz çocuklara öğretirken arkamızda ya duvar ya da bir tel örgü olduğunu düşünüyoruz kortta. O yüzden raketimi çok fazla arkaya almıyorum. Bu şekilde temel duruştayım. Hop, bu L şeklinde. Forehand gösteriyorum. Evet. Voleyde stop bu. Şimdi backhand'i gösteriyorum. Stop bu. Yine aynı şekilde L. Tutuşumuz da aynı, pozisyonumuz da aynı bu. Topa asla kuvvet uygulamıyorum. Raketimi bu şekilde yapmıyorum. Çok, e, hassasiyet olması gerekiyor. Bu. Hafif bir dokunuş. Bu. Tamam, bundan sonra şey yapıyoruz. Size bu yaptığım drillerle ilgili özellikle öğrencilerimin evde yapabileceği gölge salınımlar yapmanızı istiyorum. Duvarınız varsa duvarda yapabilirsiniz voley vuruşlarını ama yoksa daha çok evde gölge vuruşları çalışabilirsiniz. Şimdi ben size bu huniyi ortaya koyuyorum. Forehand, backhand, e, voley ve servisin gölge salınımlarını yapacağım. Temel duruşta bekliyorum, yine hareketliyim bu, bu şekilde. İşaretin etrafından döndükten sonra stop yaptım, forehand vurdum. Alan kısıtlı olduğu için çok fazla dönemiyorum. Backhand, stop yaptım. Tekrar dönüyorum. Evet. Voley vuruşumu yaptım. İşaretin etrafından tekrar döndüm. Stop, backhand yaptım. Şimdi servis yapıyorum. Bununla ilgili driller yapıyorum. Bunu da işareti koyduğumuz zaman. Evet, gölge yapıyorum. Bu. Topu attım. Bu şekilde gölge vuruşlar yapabilirsiniz. Tekrar kuvvetinize yönelik evde yapabileceğiniz diğer hareketleri gösteriyorum. Topları bu şekilde sol tarafa koydum. Dengede kalmam gerekiyor. Sağ ayağımın üzerindeyim. E, sol elimle topları alıp huninin üzerine koyuyorum. Oradan da sağ elimle alıp aşağıya koyuyorum. Şimdi sünger toptan başladık. Sol elimle aldım. Buraya koydum. Evet, dengedeyim. Vücudum sıkı ve sağ tarafına koydum. Bunu çok basit, çok rahatlıkla evde yapabilirsiniz. Ekipman olarak söylüyorum. Evet, pardon, sol elimle koyacaktım. Evet, tekrar sol elimle aldım. Koydum. Tekrar buraya koydum. Evet.
Acayip derecede kuvvet ve denge gerektiriyor. Şimdi ayak değiştirip sol ayak. Evet, sağ elimle aldım, koydum. Bunu zorlaştırmak için isterseniz tekrar sağdan sola, soldan sağa iki set şeklinde ayağınızı bırakmadan yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Bunu da yaptıktan sonra şimdi size te-, e, turnuvalar hakkında biraz daha bilgi vereyim. Grand Slam'ler var bildiğiniz gibi. Tenis deyince aslında, e, Federer, Djokovic, Nadal, Sharapova, Serena Williams, e, Simona Halep bunlar gelecek. Bunları daha çok nasıl görüyorsunuz? Tabii ki de Grand Slam'lerde görüyorsunuz. E, Europe'lar var, e, Grand Slam'ler var, I T F'ler var. Yani federasyonda o kadar çok turnuva var ki. E, yani özellikle, e, Davis Cup, Fed Cup var. Turnuvalar, yani takım sporları bunlar. Hopman Cup var, olimpiyatlar var, paralimpik olimpiyatlar var, tekerlekli sandalye var. E, bunları saymakla bitmez. Çok fazla turnuva var ve, e, sürekli turnuvalar oluyor, e, işte teniste. E, özellikle bildiğiniz işte, e, dört Grand Slam var. E, onları bildiğiniz için ve tenise bu şekilde bu insanlardan, e, tanıdığınız için bunu bah-, bundan bahsedeceğim. Avustralya Açık var, Roland Garros var, e, ve, e, Wimbledon ve, e, Amerika Açık var. E, Avustralya Açık Ocak ayında oynanıyor genelde. Sert kortta oynanıyor. E, Avust-, Roland Garros Fransa Açık, e, Fransa'da oynanıyor. Bunun diğerlerine göre farkı ne? E, bu şey toprak kortta oynanan, e, turnuva. E, çim kortta oynanan Wimbledon var. E, ve Avusturya diğer turnuvamız var. E, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, evde kalın, sağlıklı kalın.